Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün sizlere bir tunus tığ işi modeli anlatımı yapacağım. Anlatacağım modelim hırkalarda, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Yalnız bu tığ işini örerken, tunus tığ işinde bu modeli örerken biraz daha elinizi normal tutarsanız, yani çok sıkı yapmamanız gerekiyor. Modelim çok güzel. Ben hemen şöyle 5 numara bir tunus tığımla hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Bu atacağımız zincirlerimiz çok sıkı olmasın. Şöyle model anlatımı yetecek kadar zincirlerimi çekeceğim. Evet, bu kadar zincirim yeterli gelecektir modelimi anlatımıma. Şimdi hemen tunus işinde bildiğimiz hep aynı şey, zincirin içine batarak ilk modelimize başlarken her zincirin içine batarak şöyle zincirler, ilmekler çıkarıyoruz. Her zincirin içine batarak bu şekilde zincirlerimizi sonuna kadar çıkaralım. Ben 17 tane zincir çektim. 17 ilmeğim olacak yani tığımın üstünde. Şöyle bir bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ve 17. Evet, kalan 2 zincirimi de sökerim veya keserim, o önemli değil sevgili hanımlar. Siz de ilmeklerinizi çıkarttıktan sonra fazla olan zincirinizi kesebilirsiniz. Şimdi burada geri dönüş yapıyoruz. İlk dönüşümüz 2 ilmeği bir alıyoruz. Şu ikisini bir kapattık. Sonra tığımın üstündekiyle şu ikinci ilmeği alıyorum. Bu şekilde.
Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'inörgüdünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Destek olmak istiyorsanız eğer sevgili hanımlar, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Zil işaretini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımı izleme şansını bulursunuz. Evet, son ilmeğimizi de kapatarak tunus işimizin ilk sırasını yapmış olduk. Şimdi tunus işi genelde ilmek zincir atıldıktan sonra ilk sıradan sonra başlamış olduğunuz modellerde bir toplanma oluyor sevgili hanımlar. Bu toplanmayı önlemek için bu sırada bir ters örgü, ters çalışma yapacağız. Ona dikkat edelim. Şöyle ipimi öne doğru alıyorum. Şu ilk halkamın içine girdim. Bakın şuraya. Şuna gireceğim. İlmeğimi aldım. Tığımla buraya giriyorum. Girerken ipimi sol parmağımla tutuyorum. Bu şekilde bir ters örüyorum. Bakın ipimi alıyorum. Tığımla ikinci zincirin içine girdim. Sonra ipimi şöyle kaydırıyorum öne doğru. Kaydırdıktan sonra ipimizi şöyle tutuyoruz. Sonra tığımızla ters ilmeğimizi örüyoruz. Yine bir dahaki halkanın içine giriyorum. Bu sırayı ters olarak yani haroşa örüyoruz. Örgümüzün kıvrılmaması için. Tığımla ipimi alıyorum. Sonra ilmeğin içine, halkanın içine batıyorum. Battıktan sonra ipimi şöyle sol parmak tırnağımla tutup haroşamı örüyorum. Bu şekilde bakın. Bir dahaki halkaya giriyorum. Girdikten sonra ipi şöyle tutuyorum sol tırnağımla, parmağımla ve ters ilmeğimi örüyorum. Bu sırayı bu şekilde ters olarak örelim. Bütün ilmeklerimizi modelimizin kıvrılmaması için. Bu bir teknik sevgili hanımlar. Faydasını göreceksiniz. Çok da kolay. Herhangi bir zorluğu yok. Bakın ters örüyorum. Pardon. Şöyle ters olarak giriyoruz ve ilmeğimizi örüyoruz.
Son kenar ilmeğimin içine normal düz olarak gireceğim. 2 ilmeğimin birden içine giriyorum. Kenarının düzgün olması için. Bu şekilde. Evet. Bir sıra böyle ters ördük. Şimdi ilk başta hemen iki ilmeğimi kapatıyorum. Sonra bu şekilde, yani tığımızın üstündeki ilmeğimizle şu ilmeği bir alıyoruz. Evet, bu şekilde birinci sıramızı ters olarak ördük. Sıra başına geldik şimdi. Modelimizi kuracağız. Şimdi ne yapıyoruz sevgili hanımlar? Şu kenar halkamızı, ilmeğimizi çok kısa tutmuyoruz. Yapacağımız işlem şimdi şunun içine ve şu yanındakinin içine gireceğiz. İkisini birden. Bakın model kuruyoruz sevgili hanımlar. Buraya dikkatli bakın. Kenar ilmeğim ve iki halkanın içine girdim. Şöyle ilmeğimi uzattım. Bir doladım. Bir dahaki iki halkanın içine girdim. Bir doladım. Yanındaki sıradaki iki halkanın içine girdim. Bir doladım. Bir iki halkanın içine daha girdim. Yani sıra sonuna kadar modelimizi bu şekilde kuruyoruz. İlk sıramızı bu şekilde yapıyoruz. İkisi bir doluyoruz. Dolamamız aradaki boşluğu önlemek için sevgili hanımlar. Çünkü tek tek girmiyoruz halkalara. İki halkayı bir örerek gidiyoruz. Yoksa ilmek eksikliği olacak. Modelimizde kayma yapacaktır. Evet, şimdi bakın kenarda bir halkam var, bir de kenar ilmeğim var. Bu halkanın içine batacağım fakat ondan önce bir tane doluyorum. Halkanın içine girdim, ilmek çıkardım ve sonra kenar ilmeklerime iki ilmeğimin içine girdim. Bu şekilde bakalım ilmek sayımız aynı mı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 17 ilmeğimiz duruyor sevgili hanımlar. Herhangi bir eksilme yok. Model kuruyoruz. Birinci modelimiz, birinci sırası. 2 ilmeği bir aldım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bu şekilde tığımızın üstünde bir ilmeğimiz kalana kadar örüyoruz.
Evet. Modelimizin birinci sırasını yaptık sevgili hanımlar. Şimdi kenar ilmeğimi çok sıkmıyorum. Hemen bu iki halkayı almıyoruz. Şimdi birinci şuraya zaten girmiyoruz. Bu bizim kenar ilmeğimiz. İkinci halkanın içine ve şu dolamış olduğumuz halkamızın içine giderken dolamıştık, gelirken ördük onu. Buraya ve şu halkanın içine giriyoruz. Düz değil de şöyle biraz tel gidiyor. Bakın. Böyle. Bir doluyorum bu halkaya ve şuradaki dolamış olduğumuz ilmeğimizin içine giriyoruz. Bir doluyoruz. Ön halkaya ve sonra şuraya. Bakın buraya batmıyorum. Şu üsttekine batıyorum. Bir doluyorum ve şu ikisinin içine batıyorum. Bir doluyorum. İki halkayı bir alıyorum. Yalnız doladım. Bunu ve şunu alıyorum. Bunu almıyorum. Şu üsttekini. Bir önceki sırada dolamış olduğumuz ilmeğin içine batıyoruz. Evet. Şimdi yine kenara geldik. Doluyoruz. Bakın burada bir halkamız var. O halkanın tek olarak içine giriyoruz. Kenar ilmeğinden önce bir tane çıkardım ve bir de iki kenar ilmeğimin içine batarak kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi 2 ve 2 2 sıra sonuna kadar gidiyoruz. Modelimizi ikinci kez kurduk. Bir kez daha yapalım. İlmeğimi tutuyorum. Bakın sevgili hanımlar, birinci halkaya batmıyoruz. İkinci halkaya ve şu aradaki giderken bir alt sıradaki dolamış olduğumuz ilmeğin içine batıyoruz. Yani önündeki halkaya batmıyoruz. Bir ve şuna. Bir doladım ve şu iki halkamın içine battım. Bir doladım. Şu ikisinin içine battım. Bir doladım. Bakın bu şekilde. Çok kolay sevgili hanımlar. Rahatlıkla herkesin yapabileceği bir tığ işi. Model olarak da çok güzel ve çok şık duruyor.
Şimdi tekrar doluyorum. Kenar ilmeklerimizden önce bir halkamız var. Onun içine normal giriyoruz. Onu bu şekilde tek olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeklerimizi de çift alarak düz durması için şöyle çift olarak kapatıyoruz. Sonra sıradaki ilmeklerimizi ikişer ikişer sıra sonuna kadar kapatalım. Evet. Bu şekilde sevgili hanımlar, örgümüz, modelimiz çok güzel. Bakın altında herhangi bir toplanmayı yapmıyor. Zincirinizi çekip ilmeklerinizi çıkardıktan sonra bir sıra ördükten sonra onun üstüne bir sıra ters örün. Tunus işinde bu işlemi yaparsanız örgülerinizde herhangi bir kasılma, kıvrılma olmayacaktır sevgili hanımlar. Bu modelim böyle. Ben kamera arkasında bir parçamı ördüm. Bunu bandana yapacağım sevgili hanımlar. Bakın. Şöyle burası başlama yeri. Bu şekilde başladım. Bakın herhangi bir kıvrılma yok. Bunu bandana olarak yaptım. Tam kızımın kafasına göre de ölçüsü olarak da tam olacak. Gayet güzel ve şık. Ama örgümüz çok hoş. Henüz kapatmadım. Sevgili hanımlar, bugünkü model anlatımım da buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel bir model. Arka yüzünü de göstereyim. Şöyle bu şekilde gayet hoş ve şık duran bir model. Atkı, bere, bebek örgüleri, yelek, istediğiniz her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın.